Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben I M T V Nisi yani İsmail'i. Bugün sizlerle beraber Dries Mertens ile sekiz şut challenge yapacağız. Mertens önce kaleciyle bir versus bir yapacak. Ardından sağ ayağıyla bir şut çekecek. Ondan sonra sol ayağıyla bir şut çekecek. Dördüncü şutunu plase olarak kullanacak. Beşincisi de ayak dışıyla vuracak. Altıncı şutu sert vuracak. Sonra bir free kick, bir de penaltı kullanacak Dries Mertens. Ama öncesinde bu içerik hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma bedava bir şekilde aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sekiz şut challenge'ı kiminle yapayım onu da yorumlara yazın. Ve şimdi Mertens ile sekiz şut challenge'a başlayalım. Bakalım birebir de Mertens ne yapacak? Mertens şimdi geliyor. Mertens geldi, sağ kırdı ve topuğuyla attı. İlk golünü birde bir yaptı Mertens. Sağ ayağıyla vuracak şimdi. Mertens ikide bir yapıyor. Bunu kaçırdı. Bakalım şimdi sol ayağıyla ne yapacak? Dries Mertens sol ayağıyla vurdu ve üçte iki yaptı. Ayağın dışıyla ne olacak? Dries Mertens vurdu ve direkten döndü. dörtte iki ile devam ediyor Dries Mertens. Çok kaçırdı. Şimdi plase vuracak. Plase vurdu ve beşte üç Mertens. Çok güzel bir şekilde gol attı. Sert şuta geçtik. Sert şuta vurdu ve altıda dört yaptı. Şimdi friklerdeyiz. Ama öncesinde videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma bedava bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bakalım frikte ne yapacak? Dries Mertens geldi, kaçırdı. Kaleci kurtardı. Kaleci kurtardı. yedide dört var şu an Mertens'te. Atarsa sekizde beş ile bitirecek bu challenge'ı. Dries Mertens geliyor. Mertens sol köşeye vurdu. Ve sekizde beş ile bu challenge'ı bitiriyor Mertens. Videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma bedava bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sekiz challenge'ı kiminle yapayım onu yorumlara yazın. Ve bir dahaki videoya kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.